Bugün aslında devletin nasıl yönetildiğini, insanların göz göre göre nasıl ölüme gittiğini gösteren bir resmi belge paylaşacağım sizinle. 02.07.2024 tarihinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan yazılmış, imzalanmış ve altında Neşe Çıldık imzası, bakan adına Neşe Çıldık imzası bulunan bir belge var. Bu belge diyor ki, 2634 sayılı Turizm Teşvik Kanunu'nun 5. maddesine göre bütün otellerin turizm işletme belgesinin olması lazım diyor. Bu belgesi olmayan otelleri kapatın diyor. Ne zaman demiş bunu? 02.07.2024. Bu otelleri kapatın diyor. Ve sonra altta bir liste var. Tam 2426 otel, bir daha söylüyorum. 2426 otelin belgesi yok. Ve bu belgesi olmayan otellerin kapatılması için de bakanlık bir yazı yazmış. Şimdi Neşe Çıldık kim? Neşe Çıldık, Sayın Bakan'ın kendi şirketinden, özel turizm şirketinden bakanlığa getirdiği kişi. Niye bu ismi söyledim? Şimdi altını çizeceğim ve sizinle paylaşacağım. Bakın, bakanlığın yayınlamış olduğu bu listenin 529. sırasında ne var biliyor musunuz? Kartal Otel var. Kartal Oteli kapatın diye Neşe Çıldık bir yazı yazmış. Ve aynı zamanda o yazının içerisinde diyor ki bunların yasal olarak faaliyette bulunmaları mümkün değil. Bunların hem kapatılması lazım hem bunların tanıtımının, reklamlarının, pazarlamasının asla yapılmaması lazım diyor. Fakat geriye dönüyorsunuz. Aynı otelin tanıtımının, pazarlamasının ve reklamının yapıldığı yer neresi biliyor musunuz? Kültür ve Turizm Bakanlığı Mehmet Nuri Ersoy'un ets firması. Bir daha söylüyorum, ets firması kapatılması gereken, aynı bakanlığın kapatın burayı bunun belgesi yok dediği otelin burada pazarlamasını yapıyor. Daha da vahim, Sayın Bakan bu pazarladığı otelin içerisine sahte bir belge koyuyor. Bir daha söylüyorum, sahte bir belge koyuyor. Çünkü otelin belgesi yok. Az önce söyledim. Bu belgesi olmayanları kapatın diye yazı yazıyor bakanlık ve otelin belgesi yok. Bakan para kazanmak için şahsi firmasının, turizm firmasının daha çok rant elde edebilmesi için buraya sahte bir belge koyuyor. Koyduğu sahte belge de nereye ait biliyor musunuz? Antalya'da bir pansiyona ait. Allah aşkına bu devlet böyle mi yönetilecek? İnsanların canı böyle mi emanet edilecek devlete? Turizm Bakanlığı kapatın diyor bir otele, yazı yazıyor, Neşe Çıldık ismiyle bakan adına imza atıyor ve sonra da Turizm Bakanlığı'nın kapatalım dediği otelin reklam ve tanıtımını kapatmadıkları gibi reklam ve tanıtımını bakanın kendisi yapıyor. Dünyanın neresinde böyle bir rezalet görülür Allah aşkına? Defalarca söyledik, defalarca çağrı yaptık. Bugün bir kere daha çağrı yapıyorum. Sayın Bakan bu ülkede Turizm Bakanlığı yapamaz. Böyle bir skandala imza atan, böylesi büyük ihmalleri olan bir kişi bu ülkede turizmi yönetemez. Son bir şey daha söyleyeceğim.
O gün komisyonun kurulduğu gün tam yarım saat bu kürsüde konuştum ve pek çok bilgi ve belgeyi paylaştım. Tam 10 gündür Bakan Bey'e bir çağrı yapıyorum. Diyorum ki Sayın Bakan, o gece yangının olduğu size 3.40'da bildirildi. Belgesi var, İçişleri Bakanı söyledi. Biz 3.40'da haberimiz oldu, bize bilgi geldi dedi. Şimdi bakıyorsunuz sabah saat 7, Bakan Bey spor kıyafetlerini giymiş, Ankara'daki Marriott Otel'e spor yapmaya gidiyor spor hocasıyla birlikte. Tam 1,5 saat. Marriott Otel'de Bakan Bey'imiz spor yapıyor. Hangi saatte spor yapıyor? Yanan otelde cesetlerin, küçücük kalmış o cesetlerin bir piliç firmasının tırının dorsesine istiflendiği saatlerde o bakan Marriott Otel'de spor yapıyor bir spor hocasıyla. Arkasından ne içtiğini bilmiyorum. Smoothie mi içti, başka bir şey mi içti? O konuda bilgim yok. Sayın Bakan'a müteaddit defalar çağrı yaptım. Bu dediğim doğru değilse çık kamuoyuna, doğru değildir. Ben o saatte oteldeydim de ve bunun görüntülerini ve bilgilerini paylaş. Aksi halde bir kere daha söylüyorum. Bu bakan bu üslupla, bu beceriksizlikle, bu aymazlıkla, bu rant kültürüyle ve kendi şirketini koruyarak devlet
Buyurun Sayın Çömez.
bu ülkeyi yönetemez. Sayın milletvekilleri, 11.02.2021, bundan tam 4 yıl önce Gara'da Müslim Altıntaş ve beraberinde yanında 15 arkadaşıyla birlikte terör örgütü tarafından katledildi ve şehit edildi. Aslında kendisi 5,5 yıl önce, yani katledilmesinden 5,5 yıl önce kaçırılmıştı. Ne zaman kaçırıldı? Piyade erdi kendisi. Kendi eğitim aldığı yerden yine devletin ve askeriyenin sorumluluğunda birliğine teslim olmaya giderken PKK tarafından kaçırılmıştı ve Gara'ya götürüldü. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Arkadaşları ve aileleri, o dönemde hayatını kaybeden şehit olan arkadaşlarına da Allah'tan rahmet diliyorum ve acısını paylaşıyorum. Fakat bugün kendisini yad ederken başka bir skandalın daha vurgusunu yapmak istiyorum. Aile şehadet haberi
Buyurun Sayın Çömez.
geldikten sonra aile haklı olarak dedi ki ben de evladımı size emanet ettim. Evladım size emanet edilmişken bir yerden bir yere giderken kaçırıldı. Ve 5,5 yıl boyunca kendisine ulaşamadım. Bugün cesedini dahi tanıyamayacak şekilde bana evladımın cesedini teslim ettiniz. Burada devletin büyük bir ihmali vardır, aymazlığı vardır. Tazminat davası açıyorum dedi. Çok da iyi yaptı, doğru yaptı. 3-4 mahkeme kendisine hayır dedi, biz bu davanı kabul etmiyoruz. Nihayet bir mahkeme cesaret gösterdi ve bu dava talebini kabul etti. Ve devleti, Milli Savunma Bakanlığı'nı tazminat ödemeye mahkum etti. Bütün rakamlar burada. Tazminat 2.250.000 lira.
Bu rakam konuşulacak bir rakam değil bu felaketin ardından ama diyelim ki tamam. Mahkeme bu tazminatı hükmetti ve ardından aileye Milli Savunma Bakanlığı bu tazminatı ödedi. Milli Savunma Bakanlığı ne yaptı biliyor musunuz?
Tamamlayın lütfen. Buyurun.
Bu para çok fazladır dedi. Aman yapışın yakasına, o şehidin ailesinden bu parayı geri alın dedi. Ne kadar istedi biliyor musunuz? 1 milyon 450 bin lirayı geri istedi. Kim istedi onu? Milli Savunma Bakanlığı istedi. Ve o gün bugün aile bu parayı ödeyemediği için her Allah'ın günü faiz çalıştırılıyor. Çünkü alınan kararda aynı şekilde faiz ödemesine de mahkum edilmişti şehidin ailesi. Bakın daha önümde çok not vardı ama zamanı doğru kullanmak adına ve arkadaşlarımın zamanını almamak adına burada bitireceğim. Bakın devlet böyle yönetilmez. Bir ülke böyle yönetilmez. Turizm Bakanı'nın örneğini gösterdim. Milli Savunma Bakanı'nın örneğini gösterdim. Allah aşkına iktidar sahipleri kendinize gelin ve bu ülkeyi doğru düzgün yönetin. Bu ülke böyle yönetilmez. İnsanların can ve mal emniyeti size emanet edilmiştir. Ben yaptım oldu mantığıyla baktığınız her yerde rant ve talan gören anlayışla bu ülkeyi yönetemezsiniz.
Evet, dün Van'da Özgür Kadın Hareketi TJA Barış için Kadınlar Özgürlüğe Yürüyor şiarıyla bir yürüyüş gerçekleştirmek istedi. Ama her zamanki gibi AKP'nin emrindeki kolluk ne barışa, ne kadına, ne özgürlüğe tahammül edemediği için bu etkinliğe çok şiddetli bir şekilde bir saldırı gerçekleşti. Orada o yürüyüşte DBP Eş Genel Başkanı Sayın Çiğdem Kılıçgün Uçar, belediye eş başkanları, milletvekili arkadaşlarımız vardı. Ama polis aleni bir şekilde kadın arkadaşlarımızı darp etti, milletvekili arkadaşlarımızı darp etti, gazetecileri orada darp etti, kadınların kol çantalarını bir silah olarak kullanıp onlara çantalarıyla vurdu, yerlerde sürükledi, karga tulumba taşıyarak gözaltına aldı ve bir kez daha aslında özgürlüğün, barışın, demokrasinin karşısında durduğunu AKP'nin emrindeki kolluk eliyle görmüş olduk. Bundan sadece kolluğun sorumlu olmadığını, orada şiddeti uygulama emri veren AKP iktidarının bizzat bu şiddetin faili olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Evet, bugün birçok arkadaş ifade etti. Özgecan Aslan'ın ölüm yıl dönümü. Daha birkaç gün önce Pınar Gültekin davasında Yargıtay'ın verdiği o korkunç kararı okuduk. Yani bu ülkede her gün kadınlar sistematik olarak katledilirken bütün o kravatlı yargı kadın katillerini aklamak için şurasından burasından bahaneler bulurken bugün kendi yaşamları için, hakları için, özgürlükleri için, bu ülkenin toplumsal barışı için, Kürt sorunun demokratik çözümü için sokaklara düşen, mücadele eden, söz söyleyen, emeğine, bedenine, yaşamına sahip çıkan kadınlara da polis şiddeti uygulanıyor. Yetmiyor, bir de tehdit ediliyorlar.